Allah. Şimdi oyuna giriyoruz. Sunucu yükleniyor diyor. Arkadaşlar iki dakika bekleteceğiz ama neyse. Oh be, sonunda girdik be. Şimdi kılıcımız nerede ben onu bilmiyorum. Hayalet topa girdim ama. Ha, kılıcım geldi. Efsanevi es, ef, es, efsanevi kılıcım var. Karıştırdık lan kelimeyi. Aha başlıyoruz. Önce şuna geliyormuş. At ona. Hadi bana at. Ay senin atacağın yer. Ama oyun o kadar donuyor ki. Hadi bakayım. Şu çocuğa gidiyor. Hadi at bana. Hadi ya. Bir kere de atmayı bilmiyor musun sanki? Ona kapışacaktı herhalde. Ana. Ama oyun donuyor ki ya. Oynayamıyorum ya. Ya özür dilerim ama oyun donuyor. Açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Şimdi şöyle efsanevi kılıcımı göstereyim. Efsanevi takılı patlamadan. Bir tane pembe patlama efsanevi. Biz de biraz dans yapalım. Şov. Varsayılan dans. Varsayılan dans. Dans, dans, dans. Hadi eğlenelim. Hadi eğlenelim. Biraz da baktık sanki. Oyun donmasın yeter bana ya. Ah izle. Kim kazanacak ki? Belli değil kim kazanacak.
Dur, açmışım mı lan? Açmışım. Bak ne oldu? Ee? Yok başkasına yok. Ondan mı öldüm ya? Çok yavaş değil miydi? Siz yorumlar yazın arkadaşlar. Bu arada Roblox'a V P N'le girdim. Ben önceden söyleyeyim. Şimdi söylemeyecektim ama söyleyeyim dedim işte. Gireyim.
O şeylerimi nereye koyayım? Güzel bir şey.
Hı?
Ne aldın? O şeyi, pijama takımı.
Hızlanacak değil mi?
Bir de e, pijama makyajlarımı aldım.
Ha, sıra sıra ha. Şu ben, ben bunu tutmuyorum.
Benimkiler Hangi onlar? Bak öyle olmuş. Güzel. Öyle.
On attım.
İnsan mısın?
Oradan ona, oradan ona.
Ay ben
Yeter on.
Saçını da bakalım.
Karşı karşıya. Şimdi iki kişi iki.
Babaannem bir şey takıyorlar herhalde babaanneme.
Bu attı. He, yaklaşacak, öyle bir hamle yapacağız.
Bilmiyorum,
Hı, bu kazandı. Ben bunu tutmuyordum ama neyse. Ben kendimi tutuyorum. Haydi bakayım. Coşku yapalım biraz. Ücretsiz hediye de bir şey yok. Herhalde yok. Niye alalım? Neyse. Hayalet topu. Tabii ki. Şöyle üstünden zıpladık. Oh my god. üç oyla, üç oyla, dört oyla, beş, beş, beş oyla. Ay ben biraz sesini açacağım ya. Hop başladık. Hayır. Şu an açamam. Kaybetmek istemiyorum zaten. Ama ben şöyle. Adam nereye attı? Onu attı. Onu da attı. Bana da atın lan biraz topu. Direkt ölmek istemiyorum. Nasıl ya? Neyse. Ne istiyordu bunun için? Al. Onu niye alamıyorum? Alabiliyorum, niye alamayacağım?
Arkadaşlar bu oyundan çıkıyoruz. Çünkü sinir bozucu bir oyundu. Neyse. İkinci oyunumuz ne olsun mesela? İkinci oyun. İkinci oyun şey olsun. Hadi şu yok. Bu olsun. Haydi bu oynuyoruz. Bunu oynuyoruz. Nasıl bir oyun olduğunu ben biliyorum. Ben biraz da dedim. Ama matematik değil. Ne kadar bu ha, bunun hepsi kolaydı zaten. Domates var. Aç şöyle bu iki. Şunu at bakayım. Öğretmen olmasın. Ya öğretmen olmak için Robux. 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 Neyse.
What is the answer to this question?
Kolay. dokuz. Hadi bilirsin dokuz. Heh tamam.
Answer this correctly. What's the answer here?
Hı, çok kolay ya.
What is the answer to this question?
Benim için alaka. Biraz sesini açalım. Allah.
What's the answer here? Answer this correctly.
iki altı üç bilirsin ya. beş evet.
What is the answer to this question?
Bilirsin. dört abi dört ya. Hepsi çok kolay.
Answer this correctly.
Orta dediğin hmm, kolay. Hmm, çok kolay ya. Ne altı sende? dört dört.
What is the answer to this question?
Hı.
What is the correct answer?
Hı. beş eksi bir sıfır. Doğru.
What is the answer to this question?
Bilirsin. Hadi üç. Öyle değil. Heh.
What's the answer here?
Hadi şöyle.
Answer this correctly.
Bir. Biraz saydım. O bir çarpı bir.
What is the answer to this question?
Çok kolay ya. Ezik. Zor dediğim ya.
What's the answer here?
Hmm.
Ah be. Kaybettim.
Answer this correctly. Answer this correctly.
Yavaş yavaş bak, atma bana iki saat. Öğretmen ne yapıyorsun? Öğretmen rahatsız etmiyor.
What is the answer to this question?
Keşke öğretmen olabilsem.
What's the answer here?
Arkadaşlar videonun sonunda da nasıl kazanılır onu, onu göstereceğim.
Answer this correctly.
Sanki öğretmenmişsin gibi şöyle göstereyim mi?
What is the answer to this question?
Göremiyorsun aslında. Biraz görünüyor mu ama neyse.
Answer this correctly.
Boink boink. Aa kurbağa. Aa. <laughs> Aklıma bir şey geldi.
Answer this correctly.
Ben kaçıncı sıradayım?
What is the correct answer?
Ben herhalde çok gerilerdeyim.
What's the answer here?
Kazanamayabiliyoruz. Neyse. Kalk da ben öğretmen olayım ya.
Answer this correctly.
Nasıl seksen, yetmiş dokuz, seksen paket ister misin? İstemem kanki.
What is the answer to this question?
Allah. Hah.
What is the answer to this question?
Bak. Al şunu. Öğretmen olma bir daha sen ya. Hmm. Biraz zor.
What is the correct answer?
Diyecektim bildim. Sıfır. Öyle hareket yapma ya.
What is the correct answer?
Üç diyor. Ne üç oğlum? Bilmeden konuş. elli iki.
What's the answer here?
Nereye gideceğim ben? Hı. Aldın mı? Kotu yok. Ha? Kot yok. Palto gitti, kot gitti.
Oha dur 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 abartma.
Zeynep bulamıyorum abla üstünü.
Abi bir tek bu mu kaz?
Nereye gidiyorsun?
Ben kazanıyorum.
Hı.
Ben öyle sevinme ya. Neyse. Şimdi biz de.
Nereye gitti? Orada. Baksana bir orada. Arkasına falan bırakmış kıyafetini.
Şimdi şu domatesi alıp şunun kafasına yapıştır.
Kafamı
Ben şöyle oturacağım.
Paltoyu üzerinde bulamadın mı?
Kesin zaten.
What's the answer here?
Yok, okulda almıyor paltoyu.
Kolay.
Yok mu?
Oho beş dedik ya.
What's the answer here?
Hayır, evde yok.
Ya Rabbim ya, sen bana sabır ver ya.
Tamam.
Çok kolay şeyler var arkadaşlar.
What is the correct answer?
Onlardan otuz lira almışsın. Yüz elli lira.
On doğru.
Ha, bilmiyor musun?
What is the correct answer?
Ağzın cebinde yaşayanlar.
Çok kolay. Yedi oğlum.
What's the answer here?
Hareket edebiliyor muyduk? Ana. On, on, on hadi. E, bilmiyorsun Allah aşkına.
Answer this correctly.
Ya ben kalkacaktım be. Dedik ya benle uçamıyorum.
What is the answer to this question?
Hmm.
What's the answer here? What's the answer here? What is the correct answer?
Çok kolaydı ya.
What is the answer to this question? What's the answer here?
Ayağa kalkamıyormuş. Bak beni sinir etmeyin. Ayağa kalkacağım ben.
What is the correct answer?
Hmm. Ah.
What is the answer to this question?
Yanlış mı hesapladım lan? Neyse bu oyundan da çıkalım biz.
What is the answer to this question?
İkinci oyunumuz ne olacak acaba? Çıkalım şöyle. Ama bir şey görünmüyor ki. Heh. Görünüyor burada. İkinci oyunumuz, ay pardon, üçüncü oyunumuz. Tam kaç oyun vardı? On. Üçüncü oyunumuz şey, Gökkuşağı arkadaşları. Oynasak mı ya? Oynayalım hadi. Kimde? Arkadaşlar sizin için sonuna kadar yapıyorum. Yani kolay çok ama oyunda yeşil olmasın yeter yani, yeşil zor. Yeşilden kaçıyor. Şuradan geçebiliyorduk. Şuradan şöyle. Hı hı. Ana. E, buraya gidebiliyorum. Oyunun bug'ını mı buldum ben az önce? Ben bir tane daha bug biliyorum. Koş diyecektim. Bak.
Hadi hadi hadi. Hadi oğlum ya. Çitlerin üzerinden tırmanma. Hadi oğlum yüklen lan. Biz seni mi bekleyeceğiz? Hıh. Yükleniyor. Şuraya atlayabiliyor muyuz? Atlayabiliyoruz. Atla. Hemen basıyorum. bir iki üç bastım bile. Biraz sesi yok mu? Eee sesi nerede? Herhalde ben söylüyordum. Herhalde. Oylamayı atlama. Yok atlamayacağım. Güvenlik önlemleri patladı. Patladı. Ne diyor, ne yapayım ya? Hı, sonunda sesi geldi. Beni görebiliyor musunuz? Hmm. Eminim bu sadece senin hayal gücündür. Çok İngilizce bilmem. Hı. Tamam bulalım abi. Aha burada. İkizler geliyor. Ben bundan nefret ediyorum. Hı hı. Ya ben anlamıyorum. Bunlar niye birbirlerine saldırmıyorlar biliyor musunuz? Getir abi. Bunu sonuna kadar oynayacağım. Yani merak eden varsa ben bir kere oynadım ama video çekemiyordum o zaman. Ama merak eden varsa yani var yani bir de şey trenler vardı. Ama ben yine de bir göstereyim. Baba geri geri gel. Hiç sıkıntı. Oğlum gitsene. Üç tane koyduk bile.
İnşallah önüme bir şey çıkmaz. Büyük sıkıntı yok, tamam. Gel şuna. Oğlum niye böyle oldu lan? Hmm, gördü bizi, gördü. Ondan da şöyle gidebilirim ama. Benim az kalsın biri bir şey ölüyordu. Çıkabilir miyiz? Biliyor musunuz lan? Kanka gelme. Oğlum gelmeyin lan. Benim kalem. <laughs> O ikisini de yaparız. Bizi görüyordu az kalsın. Arabamda seviyorum bin kere bahçe. Göremedim bin kere. Arkadaşlar böyle bekleyeceğiz. Oğlum böyle bekleyelim biz. Bence bize bir şey olmasın. Hı. Ay düşmeyelim yeter. Bu şahsı sonuçların kötü olduğunu biliyorsunuz. Biz aslında böyle durup beklesek daha güzeldir yani. Şöyle kamerayı ayarladım. Konuşalım. Ben bir tuvalete gidip geleyim.
Sonra da ödev yaptım.
Geldim. on üç yirmi beş tane bulacağız daha. Oyun mu donuyor bana mı? Çık yok çıkamıyorum. Hadi yardım edin, çıkamıyorum lan. Hı. Tamam. Yardım edin, çıkamıyorum. Yani biz böyle kaldık. Ana hayır. Yardım et. Hadi yardım et. Lan yardım et. Yapacak bir şey yok. Yani bu Blue'nun sesi Blue. Blue gelme abi. Arkadaşlar evet on üç tane bulmuşuz. Aa gel gel. Tak. Oğlum bulmadan mı geldin ya? Arkadaşlar ben oyunu bir bak ne bulmuştum aslında. Hani bekle, bir de bekleyince bir şey yok. Bir tane daha bak buldum. Bismillah. Kim bulmuş? No. Okuyamadım oğlum, yazı gitti ya. Bunu bitireceğime emin değilim arkadaşlar. Neyse çok sürmesin diye bir tanesini yakalanacağım. Bunu koyalım arkadaşlar. Bunu koymadan olmaz aga. Blue'nun yanına gideceğim, beni yakalasın. Korkmam değil mi? Allah yapmasın ya. Of. Öldüm. Sesini biraz kısalım. Neyse çıkalım. Hadi.
Şimdi arkadaşlar dediğim gibi neydi? Robux hilesi vereceğim ben size. Yani şimdi oyundan Roblox'tan çıkalım. Google'a geleceğiz. Roblox, Robux hilesi bu muydu ya?
Arabayı yan tarafına.
Evet bu. Benim Roblox adım şöyle yap. Böyle benim yanlışlıkla böyle yapmıştım ya. dört yüz yeter bize. Şimdi bu kadar saniye olunca arkadaşlar şey oluyor. Robux'unuz hemen geliyor. Hmm. Benden bu kadar diyelim. Hadi bay bay.